Güven, inşa edilmesi yıllar süren, kırılması saniyeler alan ve onarılması sonsuz bir çaba gerektiren bir şeydir. Güçlü çocuklar yetiştirmek, kırılmış insanları onarmaktan daha kolaydır. Eğer ailen zengin değilse ama yine de sana güzel bir hayat sunmayı başarmışlarsa, onların fedakarlıklarını takdir et. Düzgün bir deniz, hiçbir zaman yetenekli bir denizci yetiştirmez. Bazen seni geride tutan şey, yalnızca zihnindedir. Çoğunluğun peşinden gitme, doğru olanın peşinden git. Başkalarının benim hakkımda ne düşündüğü umurumda değil. Kendi kurallarımla hayatımın tadını çıkarıyorum. İnsanların senden istediklerini alamadıkları zaman nasıl davrandıklarını gözlemle, çok şey öğrenirsin. Artık beklentiler yok. Sadece akışa bırak ve ne olursa olsun. Birinin durumuna asla gülme. Bir gün kendini aynı pozisyonda bulabilirsin. İyi bir hayat, ona ulaşmak için çaba sarf edenlere verilir. Başarı, her gece ruhunda huzur içinde uyuyabilmektir. Görmezden gelindiğin, saygı görmediğin ve hoş görülmediğin yerlerde sessiz kalmak, değerini artırır. Hayat bir yolculuktur, bir yarış değil. Tutum, olgunluk ve zihniyet, görünüşten daha çekicidir. Konfor alanı güzel bir yerdir, ancak hiçbir şey orada büyümez. Duygularını disipline etmeyi öğren, çünkü bunu yapmazsan, düşmanların onları sana karşı kullanır. Gerçek bir insan, hiç kimseye nefret beslemez. İnsanlara, sana verdikleri kadarını ver. Sana öğreten, ilham veren ve büyümeni sağlayan insanlarla zaman geçir. Sorunlar, fırsat kapılarıdır. Hayatında kalmak için çaba gösteren insanlara dikkat et. Onların yüzde onu için kendi yüzde yüzünü boşa harcama. Zevk, dışarıdaki bir şeyden gelir. Mutluluk ise içten. Gerçek, bir aslan gibidir. Onu savunmana gerek yok, serbest bırak, kendini savunacaktır. Ne kadar güzel olduğun umurumda değil. Eğer kişiliğin çirkinse, çirkinsindir. Bugün unutulmaz bir anı yarat, çünkü yarının garantisi yok. Sakin olmak, kişinin kendine ulaşabileceği en yüksek başarıdır. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğü önemli değil. Senin kendin hakkında ne düşündüğün her şeydir. Hayat bir kerelik bir tekliftir, onu boşa harcama. İnsanlar, her zaman müsait olduğunda sana saygı göstermez. Onlar, değerli olduğunda saygı duyar.
Bir gün dua ettiğin hayatı yaşayacaksın. Yanlış bir ortamda bulunmaktansa yalnız olmak daha akıllıcadır. İşler cüzdanını doldurur, maceralar ise ruhunu. Hedef para değil, finansal özgürlüktür. Zor zamanlar seni öldürmek için değil, sınamak içindir. Mutluluğun senin sorumluluğundadır. Yarın yaparım, hayallerini öldürecek bir hastalıktır. Kimse görmese bile iyi ol. Sonunda yalnızca kendine sahip olacaksın. Yalnız bir yol, insana çok şey öğretir. Şikayet ederek insanlara ne kadar zayıf olduğunu söylersin. Yön, hızdan daha önemlidir. İnsanlar sana güldüğünde tepki verme, moralini bozma. İçindeki aslanı uyandır. Sessizce çalış, başarın gürültüyü çıkarsın. Yaşadığınız durumlar hayatın gerçek anlamını öğretecek. Risk, pişmanlıktan her zaman daha iyidir. Şikayet etme, sadece acını keyifte yaşa. Huzurunu insanların görüşlerinden daha çok önemse. Hayatını sessizlik içinde geliştir. Parayı özgür olmak için kazan, başkalarını etkilemek için değil. Güçlü insanlar başkalarını aşağı çekmez, onları yukarı kaldırır. Hiç kimseye bağımlı olma. Çok çalış ve bağımsız ol. Tüm başarının başlangıç noktası arzudur. Tadını çıkar, yoksa bir anı olur. Bu sözlerden en çok hangisi sizi derinden etkiledi? Düşündüklerinizi lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videoya beğeni atın ve daha fazlası için lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın.